TARİKAT-I MUHAMMEDİYE. Zeki BAYRAKTAR yazısı. 25 Kasım 2025 Saadettin Mert'in Facebook sayfasından alındı. Muhammed'in Tarikatı. Bizim bir mürşidimiz var. Ama onun diğer mürşidler gibi olağanüstü özellikleri yok.
O, tıpkı bizim gibi bir beşer, 18-110. Bizim gibi yemek yer, bizim gibi çarşı pazar dolaşır, 25-7. Gaybı bilmez, 6-50. İnsanların kalbini okuyamaz, 9-101.
Bazı mürşidler müritlerinin yataktaki dönüşlerini kilometrelerce mesafeden görürlerken,
o eşlerinin kendi hanesinde yaptıklarını bile göremez, 66-1-5. Allah'ın dilemesi dışında bize de kendisine de bir fayda sağlayamaz, 788. Yani bazı mürşitler gibi, ahirette bize torpil yapamaz, 788, bizi azap meleklerinin elinden kurtaramaz, 788. Hatta değil bize geleni, kendisine gelen zararı bile savamaz, 72-21. Üstelik ahirette bize ve kendisine ne yapılacağını bile bilmez, 46-9. Kimseyi çarpamaz, 72-21. Ölülere işittiremez, 30-52.
Yani kabirdekilerle sohbet edemez.
Eceli gelince ölümünü erteleyemez, 39-30.
Yani bazı mürşidler gibi.
Azrail'i geri gönderemez. Değil bir insanı bir tavuğu bile diriltemez. Havada uçamaz, denizde yürüyemez, aynı anda birkaç yerde görünemez. 17-59, 90-93. İşte bizim mürşidimiz böyle, diğerleri gibi olağanüstü mucizelere, kerametlere sahip değil. Silsilesi, İsa, Musa, İbrahim As gibi nebilerden Adem aleyhisselama kadar uzanır gider ama onun Allah'tan başka Gavs, Kutup vs gibi sığınacağı kimsesi yok, 72-22. Bu yüzden darda kalınca da normalde de yalnızca Allah'tan yardım ister, 1-15, 72-20. Çünkü Allah'tan başka yardım isteyebilecek, sığınabilecek kimsesi yok, 26-47, 72-20-22. Üstelik o diğer mürşidler gibi günahsız da değil. Öyle ya da böyle bazı günahları olmuş ve bunlar için Allah'tan af da dilenmiştir, 40-55.
Günahlarının bağışlanması için araya koyabileceği kimsesi de olmamıştır.
Bu yüzden direkt olarak Allah'a yalvarmıştır, 72-20, 41-6. Yani bizim mürşidimiz diğer mürşidler gibi değil, o, oldukça mütevazı, 25-63.
Kimseye efendilik taslamaz.
Yanındakilere krallık değil arkadaşlık eder, 784, 34-46. O, diğer mürşidler gibi, bir bakışıyla yanındakileri hizaya dizen karizmatik bir şahsiyet de değil. Hatta değil hizaya dizmek hakkında Allah'ın hükmü bulunmayan konularda arkadaşları ona itiraz bile eder. O aynı zamanda bir devlet başkanı ve komutan olduğu halde arkadaşları onunla savaş konusunda bile tartışabilir. 8-5-6. Hatta sadece en yakınındakiler değil herhangi bir kadın bile gelip onunla rahatlıkla görüşür ve tartışabilir. 58-1.
Çünkü onun etrafında Efendi Hazretleri şu anda müsait değil diyen adamları yok.
Ve o hakkında Allah'ın hükmü bulunmayan konularda kendisine itiraz eden, tartışan arkadaşlarını kınamaz. Çünkü onlar Allah'ın hükümlerini beyan ettiğinde kayıtsız şartsız ona itaat ediyorlar. İtiraz ettikleri, tartıştıkları bunların dışındakiler. Dolayısıyla onların bu tür itirazlarına asla gönül koymaz. Onları etrafından dağıtmaz. Hatta onlarla istişare eder ve hatta onlara uyar da, 359. Lakin onlara uyduğu için sonuç iyi olmayınca onlara kızmaz da, sizin yüzünüzden oldu tüm bunlar demez. Onlarla istişareye devam eder, onlara yumuşak davranır. 359, yani onlara her konuda ben ne dersem o olacak demez. Çünkü o bir kral değil. Onun Assal'in ölü yıkayıcısının önündeki meyyit ölü gibi ona teslim olacaksınız diye telkinlerde bulunan adamları da yok. İtiraz eden tartışan arkadaşlarına haklı olsa bile kızmaz. 8, 5, 6. Onlara küsmez, daima merhametiyle davranır. 359, 8, 5, 6. Çünkü o kimseyi yanından kovmaz.
Herkese güler yüzlü davranır.
Konuşmaları kapalı ve gizemli değildir. Herkesin anlayabileceği şekilde ve apaçıktır. 29, 50, 67, 26.
O fil dişi kulelerde yaşamaz.
Arkadaşlarını evinde ağırlar. 33, 53. Onlara ikramda bulunur. Onlar ikramdan sonra koyu sohbete dalarak gereğinden fazla kaldıkları ve de o bundan rahatsız olduğu halde arkadaşlarını ikaz edemeyecek kadar naiftir. Onun misafirlerine Efendi Hazretleri artık istirahata çekilecek, buyurun diyerek kapıyı gösteren adamları da yoktur. Dolayısıyla bizler bu olanları akşam mübarek evlerinde şöyle şöyle haller zuhur etti diyerek ballandıra ballandıra anlatan müritlerinden değil Allah'ın kitabından öğreniriz. 33, 53. İşte bizim mürşidimiz böyle bir beşer, 1810, ilah değil, bizim gibi bir kul, 17 1 25 1, eşleri tarafından kendisine kapris yapılan ve hatta onların tuzağına düşen bir beşer, 66 4 5. Ama bizi daima Allah'a davet eden bir beşer, beşer elçi, 17-93, o bizden direkt veya dolaylı olarak herhangi bir ücret istemez, 12-104.
Bizden kendisine kulluk etmemizi de istemez. Ve asla bana rabıta yapın demez.
Bizi daima Rabbine davet eder, 28-87. Bizim yalnızca Allah'a kul olmamızı ister, 18-110, onun elinde türlü türlü mucizeler kerametler yok, 17-90-93. Üstelik onun arkasında cilt cilt dizili siyah kaplı kitapları da yok. Ama onun öyle bir mucizesi kitabı var ki, eşi benzeri yok. Kur'an, 29-50-51, işte bizim mürşidimiz o, alemlere rahmet olan Resul, 21-107, o, bize Kur'an'ı getiren elçi, Nebi Resul Muhammed As, 33-40.
Onun yegane bilgi ders kaynağı Kur'an'dı, 605. Çünkü o Kur'an'dan başka bir kitap bilmiyordu, 42-52. Ve bu yüzden de bize ders, word, zikir olarak sadece Kur'an'ı öğütledi, 6, 19, 7, 2, 3. Çünkü kendisi için de bizim için de yegane öğüt zikir Kur'an'dı, 43, 43. Ve ahirette de hepimiz ondan hesaba çekilecektik. Sen, sana vahyedilen Kur'an'a sımsıkı sarıl. Çünkü sen onun sayesinde doğru yol, sırat-ı müstakim üzerindesin. Şüphesiz ki o, Kur'an, hem senin için hem de kavmin için bir öğüttür. Ve hepiniz ondan sual olunacaksınız. Zuhruf, 43, 43, 44. Biz onların ne dediğini iyi biliriz.
Sen onların üzerinde bir zorba değilsin.
Sen tehdidimden korkanlara Kur'an ile öğüt ver. Kaf, 50-45. İşte Rabbimizin sırat-ı mustakim dediği TARİKAT-I MUHAMMEDİYE budur. Zeki BAYRAKTAR.